Herkese merhaba. Ben de herkesin sağlığının iyi olduğunu ümit ediyorum. Erman Bey'in de söylediği gibi I triple E e-öğrenme modellerinden bahsediyor olacağım ben. Hemen internetimde bir sıkıntı olduğu için ben görüntüyü durduruyorum şu an. Sadece sunumumu göreceksiniz. Şimdi bildiğiniz üzere I triple E, hemen diğer slaytıma geçeyim, çok pardon. I triple E Xplore platformuna zaten TÜBİTAK, ULAKBİM, Equal aracılığıyla ulusal lisans kapsamında bütün üniversitelerin erişimlerine açık. E, bu platformda, I E L platformunda dergiler, standartlar, konferans, konferanslar erişiminize açık. Fakat erişiminize açık olmayan e, kitaplar ve e-öğrenme modülü bulunmakta. Bizim bugün bahsedeceğimiz olan bahsedeceğimiz e-öğrenme modülü. Şimdi sizin Equal kapsamında, yani ulusal lisans kapsamında I triple E dergileri ve I E T dergilerine de erişebiliyorsunuz. E, bu içerikler elektrik, elektronik mühendisliği, bilgi teknolojisi, e, bilgisayar, biyomedikal, medikal mühendisliği, fizik ve benzeri konularda. E, dediğim gibi bizim bugün bahsedeceğimiz olan kısım sizin e, I E L kapsamında, ulusal lisans kapsamında erişemediğiniz e, e-öğrenme modeli olacak. Kısaca I triple E hakkında e, bilgi vermek istiyorum ben. Misyonu e, teknoloji geliştirmek biliyorsunuz ki ve dünyanın en büyük mesleki ve teknik örgütüdür I triple E. E, dünyada elektrik ve elektronik mühendisliği, bilgisayar ve ilişkili bütün konularda yapılan bilimsel yayının yüzde otuzundan fazlası I triple E yayınlarına aittir. Tüm alanlarda etki faktörleri en yüksek dergilerden oluşmaktadır aynı zamanda. Kar amacı gütmeyen bir kuruluştur bildiğiniz gibi. Üyelik organizasyonudur, konferans organizasyonudur, standart geliştiricidir, dergi, e-kitap, e-öğrenme kurslarının yayıncısıdır. Aynı zamanda da açık erişim destekçisidir. E, bu açık erişime dair de e, ufak bir bilgilendirme slaytı ekledim ben ileriki e, slaytlarda. E, bunun dışında beş milyondan fazla e, toplamda belge bulunmakta ve ayda on bir milyondan fazla belge indirilmektedir. dört milyondan fazla da kullanıcısı bulunmaktadır. E, buraya ben hemen hemen hangi konularda e, yayın içermekte ve içerik geliştirmekteler onu eklemeye çalıştım. Burada görmüş olduğunuz tüm alanlarda içerik geliştiriyor I triple E. Havacılık, uzay, antenler, biyomedikal mühendisliği, biyometri, devreler, iletişim, enerji gibi burada görmüş olduğunuz tüm alanlarda içerik geliştiriyor.
I triple E Xplore dijital kütüphanesi üzerinden I triple E kitaplara, dergilere, konferanslara, standartlara, elektronik kurslara erişebilirsiniz. E, bizim sunmuş olduğumuz buradaki elektronik kitaplar, dergiler, öğrenme kursları, standartlar vesaire bunların hepsi tek bir platform üzerinde sunulmaktadır. Sizin ulusal lisans kapsamında erişmiş olduğunuz e, dergiler, standartlar, konferanslarla birlikte yine kitaplar ve e, öğrenme kursları da aynı platform üzerinden e, erişime açılıyor. beş milyondan fazla içerik mevcut dedik. Elektrik, elektronik mühendisliği, bilgisayar bilimi ve çok daha fazla konuda dünyanın güncel literatürüne açılan bir kapıdır. E, ve I triple E Xplore'a her ay yaklaşık yirmi binden fazla yeni belge eklenmektedir. E, elektronik kitaplara ulusal lisans kapsamında erişemiyorsunuz dedim. E, bu elektronik kitapların e, ben hangi koleksiyonlar olduğunu buraya eklemeye çalıştım. Mesela e, çok önemli olan bir üniversite M I T, M I T'nin e, elektronik kitap koleksiyonu yine e, I triple E üzerinde yer almaktadır. Bu işte bilgisayar bilimi, yapay zeka, bilgi teorisi, e, bilgisayar programlama gibi konu alanları mevcuttur. Ben buraya elektronik kitap sayılarını da eklemeye çalıştım. Bundan takip edebilirsiniz. E, yine farklı yayıncılarla işbirliği halindedir. Now Publishers, Foundations, Wiley, Wiley Telecommunication, Artech House, River Publishers, Morgan and Claypool gibi burada görmüş olduğunuz e, bütün koleksiyonları yine I triple E üzerinden sağlayabiliyoruz. E, peki bu elektronik kitapların erişim avantajları nelerdir? Bunlar e, pick and choose şeklinde değil, sadece paket halinde sunulabilmektedir bu koleksiyonlar ve satın alım modelini kapsar. E, bazıları için abonelik e, de mevcuttur fakat satın alım modeli her zaman e, bizim tercih ettiğimiz modeller arasında. E, eş zamanlı sınırsız kullanıcı ve sınırsız indirme hakkı vardır. P D F indirilebilir. I triple E I E L platformu üzerinden erişim sunulduğu için platform ücreti yoktur. E, ilerleyen zamanda P D F'ler kendi kendini yok etmezler. Ömür boyu bilgisayarda saklanabilirler ve MARC kayıtlarını sağlayabilmekteyiz. E, en başında da yine sunumun bahsettiğim gibi I triple E aynı zamanda açık erişim destekçisidir. Ee, Bir kurumun açık erişimi aktif olarak desteklemesine ve kurumlardaki yazarların gönderimlerine yardımcı olmak için kurumsal açık erişim fırsatları sunmaktadır. I triple E açık erişim dergilerde yayın yapmak için makale işlemi, işleme ücreti sunuluyor e, makaleler için, her makale için. Bunu da biz kurumsal olarak sağlayabiliyoruz. Birim, birim, e, bireysel olarak değil, sadece kurumsal olarak yardımcı olabiliyoruz burada.
Peki asıl bahsetmek istediğim e-öğrenme kursları e, nelerdir? E, bunlar da e, işte yine söylediğim gibi ulusal lisans kapsamında bu kurslara erişim sağlayamıyoruz. E, yeni katılımcılar olduğu için ben bunu sürekli tekrar ediyorum, kusura bakmayın lütfen. E, akademisyenler, öğrenciler, teknik profesyoneller, profesyoneller için çevrim içi sürekli eğitim kurslarıdır bunlar. E, pandemiyle birlikte biliyorsunuz online eğitimlerin ön planda olduğu bu dönemde e, mühendislik alan temel ve gelişmekte olan teknolojiler hakkında e, yüksek kaliteli online kurslar sunarak daha iyi bir öğrenme yolu sunmaktadır e, e-öğrenme kursları. E, profesyonellere, akademisyen ve öğrencilere daha iyi bir öğrenme yolu sunar. E, bunlar sadece I triple E'nin sağla, sağlayabileceği gelişmiş teknoloji içeriği e, sunmaktadır. beş yüz on sekiz kurs bulunmakta şu an aktif olarak. E, ve her yılda dört ila beş yeni program, yirmi ila yirmi beş yeni kurs eklenmektedir. E, tüm bu kurslar alanındaki uzmanlar tarafından geliştirilmekte, hakem tarafından gözden geçirilmekte ve güncellenmektedir. bir ila üç saat arasında değişmektedir her kursun süresi. Ve sonunda da notlar, sözlük terimleri ve testler dahildir. Her kursun sonunda I triple E tarafından verilen uluslararası geçerli olan ve öğrencilere bir sıfır öne taşıyan bir sertifika verilmektedir. Burada titiz bir akran değerlendirme süreci vardır. Her ders kalite ve doğruluk açısından I triple E standardını karşılamaktadır. Tüm kurslar I triple E toplulukları, I triple E uzmanları ve dünya çapında tanınmış şirketler ve üniversitelerden öğretim üyeleri tarafından incelenmektedir. Ee, buraya neden I triple E Öğrenme Kütüphanesi'ne ihtiyaç duyarızı açıklamaya çalıştım bu slaytta. Geleceğin teknolojisini öğrenmek ve trend takibini sağlamak için, teknik bilgi ve becerim kazanımı sağlamak için, genel bilgileri belirli bir disiplin ötesinde artırmak, uluslararası sertifikalar, puanlamalar kazanmak, seyahat maliyetlerini ortadan kaldırarak zaman ve paradan tasarruf etmek, akademisyenlerin ve öğrencilerin güncel kalmasını sağlamak ve kariyer gelişiminde atılım sağlamak için e, bu e-öğrenme kütüphanesine ihtiyaç duyulmaktadır. E, peki bu I triple E öğrenme modeli sayesinde öğrenciler e, neler elde ediyor? Kurslar ders içeriğine dahil ediliyor, destekleyici ve tamamlayıcı olarak kullanılabiliyor. E, daha ileri düzey kurslara hazırlanmalarına yardımcı oluyor. E, etkileşimli eğitim içeriği sayesinde kariyer hayatlarındaki kazanımları artıyor. Ee, yine bahsettiğim gibi platform üzerinde konferanslara, kurslara, seminerlere, kitaplara, dergilere, standartlara tek bir platform üzerinde erişilebiliyor. Ee, burada esnek planlama, mobil uyumlu kurslara her zaman erişim sağlanabiliyor. Bilgisayardan ya da telefondan kolay takip özelliği bulunmaktadır yine.
E, kurs programlarına örnek olarak mesela çok teknik olan e, tasarımda yapay zeka ve etik, bu beş kurstan oluşuyor. I triple E hesaplamaya giriş, I triple E otonom araç teknolojisinin te- temelleri, yirmi birinci yüzyılda şebeke modernizasyonu gibi, S M P T E standardı yirmi bir onu anlamak, blockchain teknolojisine giriş gibi birçok e, kurs programlarına örnek verebilirim burada. En önemlilerinden bir tanesi de beş G. Bu e, I triple E e-learning üzerindeki beş G kursu e, dünyadaki en doğru içerik olarak kabul edilmektedir. E, mesela yine programlardan bir tanesi olan siber güvenlik araçları. E, buradaki bu, bu programın altındaki dersler bulut, bulut güvenliği, bulutta veri güvenliği, penetrasyon testine giriş gibi birçok teknik dersten oluşmaktadır. E, ve bu tüm bu programların e, kursları tamamen e, I triple E profesyonelleri ve e, teknik profesyoneller tarafından, konu, konu, konu uzmanları tarafından oluşturulmakta. Yine burada siber saldırıları yenmek için etik çözümler, burada dersleri görebilirsiniz. Sistem ekleme, kaçınma teknikleri gibi, S Q L enjeksiyonları, numaralandırma, çok teknik derslerden oluşmakta. E, yine mühendisler ve diğer teknik profesyoneller için I triple E İngilizce kursu, I triple E'nin dilini, İngilizce, e, İngilizce karşılıklarını anlamak için daha çok mesleki İngilizceye e, yönelik bir kurs bulunmaktadır. E, bu kursun sonunda e, öğrenciler ya da akademisyenler, bu kursu tamamlayanlar e, C E U ve P D H gibi uluslararası puanlamalar kazanmaktadırlar. Ve her e, kursun sonunda bir quiz'e tabi ol, olup e, akabinde I triple E onaylı sertifikalar kazanmaktadırlar. E, öğrencilere tabii etkileşimli bir öğrenme platformu sunuyor. Aynı zamanda akademisyenlere bu kurs sayesinde ders içerikleri sağlanıyor. Araştırmacıların da kendi içeriklerine katkı sağlayacakları yöntem ve becerilere sahip olmaları sağlanmaktadır. E, I triple E onaylı sertifikaya örnek eklemeye çalıştım burada. Arayüzü ben direkt platformdan göstermek istiyorum müsaadenizle. E, buraya kadar sormak istediğiniz bir şey varsa yanıtlayabiliriz. Hemen ben e, platform üzerinden devam edeceğim. Şu an Erman Bey gözüküyor mu I triple E platformu?
Gözükmüyor.
Galiba.
Şimdi gelmiş olması gerekiyor galiba. Anladım. Çok pardon. Şu an paylaşıyorum aslında ama. Şuralarda. Tamam.
Evet, evet geldi.
Şimdi burada e, birçoğunuz aşinasınızdır diye düşünüyorum Xplore platformuna. E, sizin ULAKBİM ulusal lisans kapsamında erişmiş olduğunuz platform arayüz I triple E Xplore, Xplore platformu üzerindeyim şu an. Ben sadece e, kişisel giriş yapacağım. Bu sisteme girdikten sonra Browse kısmında gördüğünüz gibi kitaplara, konferanslara, kurslara, dergilere, standartlara erişim sağlayabiliyorsunuz. Ben direkt olarak kurslara girmek istiyorum şu an. Kursların olduğu modülde gördüğünüz gibi kurs programlarında yeni eklenen tüm kurs programlarını bu şekilde görüntüleyebilirsiniz. beş G Networks, İngilizce kursu gibi Digital Transformation, Automotive Cyber Security, bunların hepsi yeni eklenmiş kurs programları. Kategorileri yine aynı zamanda aşağıda görüntüleyebilirsiniz. Aerospace, Bioenergy, Computing gibi bütün kurs kategorilerini bu şekilde görüntüleyebilirsiniz. Aerospace'e girelim. Aerospace e, kategorisine girdiğim on dokuz olduğunu görüyorum. Burada hangi kurslar olduğunu bu şekilde görüntüleyebilir. Bahsetmiş olduğum puanlamaları görebilirsiniz. C E U için sıfır nokta üç, P D H için üç puan vermekte bu kursun sonunda. Ve yine kursun sonunda e, bir quiz'e tabi tutulup sonrasında bu kurs için e, I triple E onaylı bir sertifika kazanacaksınız. E, diyelim ki bu on dokuz kurstan herhangi bir tanesine giriş yapalım isterseniz. İlgili kursun üzerine tıkladığımda Access Kurs dediğimde ilgili kursa direkt olarak beni yönlendirmiş olacak. E, burada tüm içeriği görüntüleyebiliyorsunuz. Üzerine tıkladığımda İlerleyelim slaytlarda. Ya şu an e, konuşuyor ama galiba e, siz duyamıyorsunuz. O yüzden ben geri dönüş yapıyorum şu an. Yine hemen geri gidiyorum. Bunun dışında yine aramak istediğiniz bir e, şey var mıdır? Hep birlikte arayalım isterseniz ya da ben direkt olarak beş G diye bir sorgu yapayım. Sadece kursları seçiyorum. beş G diye bir sorgu yapıyorum. Burada beş G ile ilgili tüm içeriği bu şekilde görüntüleyebilirsiniz. Discover beş G diye bir e, kurs var ve bakın e, Nokia ve I triple E işbirliğinde e, eklenmiş bir kurs bu. Hemen içeriğine geçiyorum. E, burada kursla ilgili bir materyal varsa içerisinde e, o kurs materyallerini görüntüleyebilirsiniz. Ya da bu şekilde bir özet, Table of Content kısmını görüntüleyebilirsiniz. Nokia ve I triple E işbirliğinde hazırlanmış bir e, kurs bu. Ve ilgili olan diğer kursları da bu şekilde görüntüleyebilirsiniz. Ee, sizin aramak istediğiniz bir kurs var mıdır? Ee, ya da sormak istediğiniz herhangi bir şey var mıdır? Ee, çok özet, e, ben yirmi beş dakika sürecek şekilde soru cevap hazırlamaya çalıştım. Sizin sormak istediğiniz bir şey varsa hemen yanıtlayabiliriz.
Müge Hanım merhaba. Sesim geliyor mu çok emin değilim ama.
Merhaba, buyurun. Ben gördüm.
Serap ben, Kadir Has Üniversitesi.
Ha, Serap Hanım, Serap Hanım. Evet, evet.
Nasılsınız, iyisiniz?
Merhabalar Serap Hanım.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz inşallah.
Biz de iyiyiz. Çok sağ olun. Öncelikle teşekkür ediyorum. Hani e, bu son dönemde özellikle pandemiyle birlikte gerçekten uzaktan eğitim sürecini de destekleyecek bir sürü farklı kaynağa ihtiyaç duyuyoruz. Ee, teşekkür ediyorum bilgilendirme için.
Biz teşekkür ederiz.
Şey sormak istiyorum. Sistemin L M S entegrasyonları var mı?
Buyurun.
Ee, Moodle, Blackboard ya da başka pilot, platformlar üzerinden şey yapabiliyor muyuz? Yoksa bir tek bu platform üzerinden mi kullanabiliyoruz?
Sadece ben bu arada Erman Bey yanımda
Hı hı.
e, doğru pek e, gelecek.
Hı hı.
Tamam.
Serap Hanım, bu hani e, açıkçası farklı platformlarla entegrasyonu var ama daha çok hani e, link üzerinden biz e, erişim sağlayarak vermeye çalışıyoruz kurumlara.
Hı hı.
E, eğer e, kendi veri tabanı ya da farklı yazılımlarınıza gömebiliyorsanız bu linkleri o şekilde de erişim sağlayabilirsiniz.
Hı hı. Ya mutlaka görüyoruz, gömüyoruz tabii de ben şeyi öğrenmek istedim.
Mümkün yapılabilir. Hı hı.
Mesela biz Moodle kullanıyoruz üniversite olarak. Hani e, birçok şeyi e, işte bir tool'ları oluyor.
Evet.
E, hani başka kullandığımız buna benzer database'ler var çünkü. Ondan sonra böylelikle yine tabii ki bu, bu, bu platform üzerinden ama bununla birlikte e, hani öğrenciyi e, oradan başka bir yere yönlendirmemiş oluyoruz. Yani kendi içinde o videoyu seyrediyor, platformun içinde hoca başka bir şey yapmak istiyorsa ben eminim vardır hani diye tahmin ediyorum ama mesela biz son dönemde bunu tercih ediyoruz. Hani öğrencilerin tekrar
Yani entegra anladım. Entegrasyon konusunda mutlaka vardır. Özellikle bahsettiğiniz programa yönelik var mı? Bunu bir öğrenip size bilgilendirelim.
Moodle mutlaka vardır. Hani Moodle e, dünyanın en böyle hani kullanılan açık kaynak kodlu öğrenme sistemi.
Tamam. Bilinen bir şey, evet.
Biz de üniversite olarak hani daha önce Blackboard kullanıyorduk. Şimdi Moodle kullanıyoruz. Ondan sonra hani e, hep böyle tercihimiz ya da isteğimiz bu platformların içinde, üniversitede öyle istiyor.
Evet.
Hani ama mutlaka vardır.
Erişilmesi.
Çok başka şeylerde çok faydasını gördük. Onu sormak istedim. Çok da teşekkür ediyorum bu arada.
Tamam. Rica ederim. Rica ederim.
Vesileyle hani <laughs> sizleri de aa, görmüş olduk.
Sağ olun. Sağ olun. Eksik olmayın. Çok teşekkürler sorularınız için.
Evet. Bu arada Berna Hanım'ın bir sorusu var. Ee, eğitimlerin hepsi ücretsiz mi? Şimdi şöyle, e, abonelik, eğer ki kurumsal bir abonelik varsa eğitimlerin hepsine bireysel olarak ücretsiz katılım sağlayacaksınız. Eğitimlerin dili İngilizcedir. Sertifikalar ücretli değildir. Bir abonelik olduğu için e, her sertifikanın öncesinde bir e, quiz uygulanır eğitim sonrasında. E, sonrasında zaten e, siz tamamen sertifika ücretsiz olarak alabilirsiniz. Sertifikaların e, yıl geçerliliği yoktur. E, bunu da isterseniz e, soralım tekrar e, emin olmak açısından. Bize e-mail adresinizi verirseniz size bununla ilgili bilgi verebiliriz. Ama sertifikaların herhangi bir geçerlilik e, tarihi yok diye biliyorum. Ama dediğim gibi e, sizin erişebilmeniz için kurumsal bir abonelik gerekmekte.
Yani bazen şunu yapabiliyor. Hani şöyle bir ekleme yapayım ben de. Hani belli dönemlerde hani biraz da ürünü tabii e, pazarlama ya da işte sizlere tanıtmak için belli başlı kursları ücretsiz açabiliyorlar. Open Access şeklinde verebiliyorlar. E, hatta bunu e, geçen sene hani pandemi başladığında biz uzun süreli bir deneme erişimi e, şeklinde açmıştık Türkiye'deki bütün kurumlara. O zaman biraz daha esnek, daha küçük, daha fazla dersi açık olarak sizlere vermişlerdi. Ama yakın zamanda şu an bütün dersler kapalı. O dönemde bilmiyorum hani kurum kütüphanenizden kontrol edip erişme şansınız oldu mu? O dönem e, yoğun bir kullanım olmuştu Türkiye'de e-learning'e dair.
Bu kaynaklar aslında uzun zamandır var ama son <laughs> son bir buçuk iki yılda daha çok gündeme, özellikle son bir yılda daha çok e, gündeme geldi Türkiye'de de diğer ülkelerde olduğu gibi. E, faydalı olduğunu düşünüyoruz. Yani şöyle ben de hani bitireyim sunumu. Yani özel bir yayıncıdır I triple E. Bugün hani biz internete erişebiliyorsak I triple E'nin bize sağladığı kablosuz ağ standartı sekiz iki nokta on bir bunun sayesinde erişebiliyoruz. Dünyanın en büyük teknoloji örgütlerinden bir tanesi. Ee, bu alanda gerçekten çok profesyonel bir yayıncı. Müge Hanım'ın da bahsettiği gibi hani dünya literatürünün yüzde otuzdan fazlasını I triple E'nin dokümanları kapsıyor teknoloji alanında. Ee, faydalı bir sunum oldu. Eğer ki kurumunuza dair gerek deneme erişimi ya da farklı demo talepleriniz olursa lütfen bizimle irtibat halinde kalın. Ee, mail adresini de Müge Hanım siz paylaşır mısınız? Mail adresimizi ekranda gözüksün. Bizimle irtibata geçebilirsiniz. Aynı zamanda ben online bilginin sosyal medya hesaplarını da paylaştım şimdi chat kısmında. Ee, buradan takip edebilirsiniz bizleri. Ee, zaten mail gruplarına her daim gönderim yapıyoruz. Ama e, sosyal medyada da takip ederseniz buradan da bütün eğitim, tanıtım vesaire yapacağımız bütün etkinlikleri, e, etkinliklere katılma şansınız olur. Müge Hanım da mail adresini paylaştı. I triple E ile ilgili tüm sorularınızı kendisine iletebilirsiniz.
Çok teşekkür ediyorum ben de katılımlarınız için. E, E-mail adresimi ben e, chat kısmında Erman Bey'in söylediği gibi paylaştım. Sorularınız varsa e, istediğiniz zaman yazabilirsiniz. Tekrar teşekkür ediyoruz katılımlarınız için.
Evet, görüşmek dileğiyle. Herkese sağlıklı günler.
Teşekkürler, hoşça kalın.
Sağ olun.